Sadullah abi.
Ne işin var lan senin burada? Bir gören olacak. Gir içeri, çabuk. Geç. Geç içeri.
Aylardır sürgün gibiyim abi. Evime geri döndüm.
Yiğit serserisi elinde silah ortalarda dolaşıyor. Sen de nasibini almaya mı geldin?
Kaybedecek bir şeyim yok ki abi. Karım beni terk etti. Aylardır evime giremiyorum. Şu hayatta tek akrabam Zeliha ablaydı. Onu da sırtından vurdum.
Vallahi ondan iyisi yok. Delirdi. Ne kimseyi tanıyor ne bir şey hatırlıyor.
Deme be abi.
Kafası rahat yani. Yani senin anlayacağın Zeliha ablan huzura erdi. Oğulları akıl hastanesine yatırdı onu. Doktordu, hemşireydi. Ondaki rahatlık bizde yok be. Bak, olaylar yeni yatıştı daha. O yiğit serserisini üstüme sıçratma gene. İşini yaptın, paranı aldın. Bak, ortalık karışırsa Nihat Bey canımızı okur bizim. Hadi, işim gücüm var benim.
Namık abi.
Efendim Vehbi Bey. Geliyorum hemen. Evin önünde buluşalım. Ben çıkıyorum. Sen dükkana göz kulak ol.
Anne ya ben sana alışveriş için para vermiştim. Ne yaptın?
Ee, baban ne lazımsa akşam gelirken ben alırım deyip aldıydı ama.
Babam değil, kocam. O parayı zıkkımlandığı için bize de fix menü olarak zıkkımın kökü kaldı tabii.
Ne konuşuyorsunuz be sabahtan beri vır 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 bir uyutmadınız. Zaten başım çatlıyor. Oh! Oh! Fatma git bana içeriden ilacı getir. Hani şu suda eriyenden.
Tamam.
Derya sen de bir kahve yap. Şöyle taze kız elinden taze çekilmiş kahve iyi gider.
İrem.
Hadi hazırlan ablacığım, dışarıda kahvaltı yapalım.
Ee, ben ne olacağım?
Sen bir haftalık rızkımızı bir gecede yediğin için öyle hemen öğütme. Geviş getir, senin cinsine yakışır.
Ben senin kolunu bacağını kırmasını bilirdim ama... böyle atarlanınca kadınlığın iyice ortaya çıkıyor.
Nereye gideceğiz abla?
Nereye gideceğiz İremciğim? Şu ileride tostçu var, orada iki lokma bir şey atıştıracağız. Oradan da sen okula gideceksin.
Zeliha abla.
Aa, Namık!
Abla.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk. Abla, Zeliha abla kimseyi tanımıyor dediler.
Aa, kim demiş onu?
Ben de öyle dedim. Olur mu öyle şey dedim. Zeliha abla beni tanımaz mı? Ben onun elinde büyüdüm. Oğlu sayılırım, o benim ablam.
Tabii be. E senin düğününe geldik ya cümbür cemaat. Bana bak, bir elbise diktiriyorum tafta. Ama ya terzi yok. Delireceğim ya. Bekliyorum günlerdir elbisem gelsin diye. Bana bak. Namık abine söyle be. Gelmişken biz burada kalalım. Ha? Çocuklar okula gitsin burada. Gerçi Yiğit'in okulla hiç işi yok. Ay, ay nasıl haylaz, nasıl hay. Ama Emir var ya, hmm, zehir.
Öyle. Zehir gibidir Emir.
Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.